Aynen.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ile birlikte Fortnite oynayacağız. Ve normal bir çiftli maçı geçireceğiz. Az önce bir sürü troll yapmaya çalıştık ama hepsinde fail olduk, değil mi Efe?
Evet. <laughs>
<laughs> Ama bu dansı yapıyorsak bizim içimizde hala troll bir şey duruyordu, değil mi Efe?
Yeah boy. Evet. <laughs>
Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Havada gitar yapmaya çalışıyorum da işe yaramıyor. Kanka ben sana müzik çalayım.
Oh yeah. Nereye atlasak?
Acaba nereye atlasak? Kanka bence yine kaynara atlayalım. Şu anda otobüsün geçtiği yere uzak biraz.
Bence kumluya da atlayabiliriz.
Bence Mutlu'ya atlayalım.
Olur. Acaba orada sığınak hala duruyor mu? Ben hiç atlamadım galiba Mutlu'ya.
Ben atladım.
Yok, atlamıştım da pek şey yapmadım yani. Araştırmadım.
Kanka sığınak durmuyor ya. Gitti galiba. Ben de çok hatırlamadım. Ben de çok attım.
Şurada bir tane tuvalet vardı.
Efe bu güzel bilgi için teşekkür ederiz.
<laughs> Abi o tuvalet teleportluyordu.
Kanka o geçen sezonda kaldı. Kanka aynı eve atlayalım, bayağı adam atladı.
<laughs> Bence şunu atlayalım.
Tamam ben geldim zaten. Çatı benim. Çatı benim de. No go. Go. Go.
İlk kapan.
Ha, ya abi ya.
Ya ben niye sandığı kırıyorum ya?
Bilmem. Av kanka bana sıkıyorlar kanka.
Ne diyorsun neyse.
Kanka destek talep ediyorum.
Ha?
Bana sıkıyor adamlar. Kanka sıkıyorlar bana.
Kanka geliyorum, geliyorum.
Kanka çabuk gel. Ne zaman geleceksin?
Geldim.
<laughs> Çabuk çık. Lan oğlum ben kır lan şurayı. Kanka geliyor ha. Adam geliyor.
Kanka bak tabancayla adamı alacağım. Kanka sen hiç vurma, ben alırım o adamı.
Kanka adam nerede? Adam nerede? Bana sıktı az önce ama.
Kanka bak burada.
Bomba.
Aha el bombası aldım.
Nerede?
Bak bak burada.
Tamam. Yolladım.
Oha!
Yürüyün askerlerim.
Daha volta döndü bu. Ne?
Oo, fena zırhı var.
Ek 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 ek. Aa!
Kanka.
Nasıl ya? O ne biçim tabanca kullanışı?
Çık lan.
Kanka adam.
Adam sen çık.